Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tubikto.
Ben Nahit.
Ben Ecren. Ben Elçin.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü etkinliğimiz 3 renk challenge olacak yine. Ve Roblox karakterleri boyuyoruz. Nahitciğime böyle bir karakter. Nasıl, beğendin mi karakterini?
Çok beğendim.
Evet, ben çizdim çünkü beğenirsin tabii ki. Ben çizdim çünkü çok güzel çizdim.
<laughs> Canım kendim.
<laughs> Canım kendim çok da güzel çizdim. Evet, Ecren'inki de böyle bir Roblox karakteri.
Bunun adı neydi?
Bilmiyorum, isimlerini bilmiyorum.
Neydi Elçin?
<laughs> İsimlerin hiçbirini bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler yazabilirler yorumlara.
Tek Brawl Stars.
Evet, yorumlara yazalım hangi karakterin hangisi olduğunu.
Ve değil mi? Yazsınlar. Bakalım onlar biliyorlardır. Arkadaşlar kesin biliyordur.
Biliyorlar.
Kesin biliyordur. Şimdi şöyle de renklerimiz var. Ve bu renklerden gözü kapalı üçer tane seçeceksiniz. Ama ilk önce kim seçecek?
Oy.
Bunun için taş kağıt makas yapıyoruz.
Ben.
Taş kağıt makas yapıyoruz. Taş kağıt makas yapıyoruz. Önce Ecren ve Elçin yapsın.
Tamam, ikimiz.
Evet, önceliği onlara vereceğiz sonra.
Kazanırsa ben de babam.
Evet, hadi.
Tamam, evet. Bir. Dur dur, neydi o? 1-0'mış şu an.
Tamam. Elçin sen elendin. <laughs> Ben seçiyorum.
<laughs> Nahit ya. Of. Hiç istediğim gibi olmadı.
<laughs>
Evet, ilk önce Nahit, sonra Ecren, sonra da Elçin seçecek. O zaman taş kağıt makasa göre. Evet, seçebilirsin. Gözlerini kapat. Emin olalım kapandığına. Ecren öyle yapma, rahat seçsin baba.
Tamam.
Evet, hadi seçebilirsin. Ben güveniyorum. Babanız hile yapmaz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Hadi Nahit, hadi Nahit, hadi Nahit. Biraz şey yapayım. Strese sokayım. <laughs> Hiç Roblox karakterin olacak bir renk mi o ya?
Tamam hadi ya.
Evet. Ve güzel bir renk seçti bence.
Evet, senin en sevdiğin renk.
Değil mi? Evet, bakalım başka. Evet, açabilirsin.
Açıyorum.
Aç. Brawl Stars.
<laughs> Beni. Aa, sarı mı? Yok, sarı değil, yeşil mi?
Lacivert, lacivert.
Yeşil.
Bunu tutturmuşuz.
Yeşil ve mavi. Evet, o güzel oldu.
<laughs> Yeşil gider gider gider.
Ama bence pembeyi de kullanabilirsin. Saçına kullanabilirsin yani.
Deneyeceğiz.
Hadi.
Ha, ben renklerimi beğendim.
Tamam, şimdi sıra Ecren'de. Şöyle Ecren, şöyle yapalım, düzeltelim. Evet, seçebilirsin anneciğim. Hadi gel bakalım.
Mini mini.
Evet.
Bir.
O seçti. Güzel bir renk bence. Ben severim onu. Evet.
Kahverengi mi?
Bilmiyorum. Ecren bakmıyorsun değil mi? Bakıyor musun?
Bakmıyor, senin sevdiğin rengi biliyor kızım.
Ha öyle. Ha pardon, çok affedersin. Annem yavrum, açabilirsin. <laughs> Hayır, hayır, dur.
<laughs> Hayır.
Hayır, karışma. Hangisi? Night buydu. Buydu.
Hayır, yemin ederim o değil.
Buydu. Evet, oydu. Vallahi oydu, vallahi oydu.
Tamam, yemin et bunlar.
<laughs>
Ben de.
<laughs> Ruhsuz ruhsuz renk seçti.
Ya ben de.
Şimdi sıra Elçin'de. Evet Elçin'cim, kapat gözlerini.
Kapat gözlerini. Kapat gözlerini.
Kapat gözlerini, babamız karıştırıyor. Evet, açabilirsin. Seç bakalım. Kapat, güzel kapat. Güzel kapat.
Ya bir renk.
Night bakıyor.
Yok bakmıyor anne.
<laughs> Tamam, şu an bakmıyor. Az önce bakıyordu çünkü. Ya çok kötü. <laughs>
<laughs> Hepsini de yeşil seçti.
Elçin nasıl yaptın bunu? Bakayım. Arkadaşlar göstermek istiyorum.
Yeşil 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 gri.
Gri, gri, koyu yeşil, açık yeşil.
Aa yuh.
Yine en tatlı işlerini ben seçtim.
Gerçekten en tatlı işleri sen seçtin ya.
Bana değiş tokuş yapsın.
Elçin. Hadi al bakalım.
Ya şu renkler güzeldi.
Bence Elçin güzel boyayabilir ya.
Bence bu renkler güzeldi şu.
Evet, herkes
Ya şöyle yapalım mı? Ben kıyamadım ya. Elçin, Ecren ve Elçin birer tane renklerini değiştirsinler. Buradan istedikleri bir renk seçsinler.
Evet.
tamam. Şu kalsın, şu kalsın.
Çünkü seninkiler çok güzel Nahit ya.
Hayır baba.
Kızlarınki <laughs> kötü seçtiler ya.
Tamam, şu yeşil kalsın. Bu ikisinden bir tanesini bırak, yenisini seç.
Evet Elçin bence hadi bakalım seç bir tane.
Ben gri.
Bırakıyorsun. İstediğini al oradan.
Tamam, istediğini seç.
Ben bunu bıraktım.
Evet.
Tamam. Şimdi sen de seç bir tane.
Tamam Elçin sen de seç bir tane. Bir tane.
Oo, mor.
Oo, tamam.
Mor değil bu, mor değil.
Vişne çürüğü mü? Ne diyorduk?
Evet bir öyle koyu bir vişne çürüğü
Vişne çürüğü.
Tamam.
oldu. Bordo gibi.
<laughs> Çok güzel bu şimdi.
Evet başlayabilirsiniz.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Haydi bakalım. Nasıl bir
Kalemi.
Ya.
Dur.
boyama çıkacak? Evet baba yardım etsin.
Ne yaptın kız?
Şimdi şunları biz altına koyduk ki böyle şey vermesin.
Evet, hala duruyor.
Sehpamızın altına seçiyor. Evet.
Kalemi bırak. Kalemi bırak.
Çıkıyor o yüzden. Ne yapıyorsunuz siz orada? Ne yapıyorsunuz siz orada? Ha?
Saçını turuncuya boyayacağım.
Evet, başlıyoruz kızlar.
Turuncuya mı boyayacaksın?
Evet bak.
Hadi bakalım boya. Bence güzel.
Bence gayet güzel.
Evet bence de güzel bir renk olmuş.
Şöyle bir öncesi yapayım ben size.
Tamam hadi yap bakalım.
Newport.
<gasps>
Ne?
<laughs>
Aa, kahverengi daha güzel.
Kahverengi. Onun kapağın rengiyle hiç alakasız bir renk Ecren. Değil mi?
Bence daha güzel.
Evet bence de.
Ben şapkasını bu renge boyayacağım.
Hangi renge? Kalın ucuyla boya bence. İnce ucuyla mı boyayacaksın? Ama üst üste geçme bak, yırtılır yine. Aynı hatayı yapıyorsun Elçinciğim. Evet Ecren.
Wow, daha güzel oldu.
Nahit ne yapıyor? Saça bak ya. Saça bak ya. <laughs>
Karakteri de hiç bilmiyorum ama.
Evet bilmeden boyuyoruz karakteri.
Bakalım gerçek karakterin eşleştirme yapacağım.
Bakalım.
Nasıl bir şeymiş diye.
Öyle mi?
Evet.
Merak mı ettin?
Hatırlıyorum, onun saçı kahverengi.
Öyle mi? Night kahverengi var mıydı?
Hayır.
Yoktu. Mecbur o renk yapacak o zaman. Çünkü diğerleri hiç olmaz.
Gel. Karanlık.
Ayakkabılarını da kırmızı yapayım.
Elçin ne oldu?
Hangi renk istiyorsun? Ama 3 renk challenge bu. Bir dakika.
<laughs> Aa.
Ama haksızlık yapıyorsun.
Ama biz sana renk seçtirmiştik.
Oyun bozanlık yapıyorsun.
Değil mi?
Hayır.
Evet. Ne olacak?
Yarım kalacak. Haksızlık olur.
Elçine 0 puan.
Ama o küçük arkadaşlar ya.
Bana ne?
Nahit ya.
Oyun oynuyoruz.
Ama o çok küçük değil mi Ecren? Ecren müsaade ederse bir tanesini değişsin mi? Saçının rengi.
Bence değilsin.
Ya canım benim ya. Bak ne kadar kıyamıyor ablası, görüyor musun?
Sarı renk alsın saçını.
<laughs> Nahit ya. Nahit ya. Gel anneciğim gel. Sen bir tane saç rengi.
Sarı renk kalsın saçını.
Burada yarış yapıyoruz. Oyun oynuyoruz burada. Hiç acımam. Bana ne ya?
<laughs> Tamam hadi.
Sarı renk al hadi.
Şunu bırakalım Elçin, tamam mı?
Saçını.
Hadi bir tane saç rengi seç. Hadi bakalım saçlarını.
Bence sarı daha güzel.
Kızım boyamak istememiş o renklere. Saç mı olur diyor. Değil mi Elçin? <laughs> Tamam ağlama artık, geçti. Hadi bakalım seç bir tane.
Ama ben böyle yapmadım.
O renk mi olacak saçı? Gerçekten mi Elçin?
Kız sarı alsana.
Sarı ol, evet. Kız sarı olsun. <laughs> İyi tamam hadi o renk boyasın o zaman.
Lila daha güzel.
Arkadaşlar Elçin daha küçük ama ya. Minik o.
Cebime girsin küçül de cebime.
Babası. <laughs>
<laughs> Gel gel.
Benim yaşımda hiç acımayacağız.
Gel.
Benim yaşıma kadar video çekeceğiz bu renkleri.
Gel küçül. Küçül cebime gir Elçin.
Tamam.
Hayır. Hiçbir şey acımayacağız.
Acımayacak mıyız?
Evet, ben 2 yaşımdan beri hiç hile yapmadım.
Bak sen acıdın ama. Sen acıdın ama Ecren. <laughs>
Evet.
Sen mi acımadın? Aynı video sende de var. Sen de ağlamıştın bir kere. Hatırlıyor musun Elçin?
Ağladım ama hiçbir tane bile değiştirmedim.
Evet. Çünkü <laughs> değiştirmedin ama çok kötü oldu diye ağladın.
Hiçbir tane bile değiştirmedim.
<laughs>
<laughs>
Ana.
Açalım dur bir saniye. Elçin ya çok güzel boyuyorsun.
Efendim. Ben yaptığım işi iyi yapmaya çalışırım.
Canım kendime.
Canım kendim. Hiç işimi küçümsemem.
Ama bir şey söyleyeceğim ya. Galatasaraylı oldu sanki bu.
He?
Nahit. He? Hayırdır?
Fenerbahçeli.
He?
Bak sarı.
Yo.
Sarıya benziyor.
Galatasaray değil mi? Değil mi Elçin? Fenerbahçeli. Babamız Fenerbahçeli. Biz Galatasaraylıyız Elçin'le. Ecren de Fenerbahçeli. 2'ye 2'yiz.
Ben bebekliğimden beri Fenerbahçeliyim.
Evet ben de bebekliğimden beri <laughs> Fenerbahçe Galatasaray.
<laughs>
<laughs> Elçin de bebekliğinden beri Galatasaray.
Her Galatasaraylı'nın içinde vardır bir Fenerbahçe
Aynen, aynen. Hayır, Fenerbahçe.
Hayır.
sevgisi.
Hayır işte.
Küçüklüğünden Fenerbahçeli değil mi?
Hayır.
Evet, evet. Sen onu yaptırdın.
Hayır.
Hayır, Squishy videomuzda içini Galatasaraylı yaptı.
Ne yaptın? <laughs> Çık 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 konuşamadı. <laughs>
Çukuçi çukuçi. <laughs> Çukuçi çukuçi.
Ecren.
Çıkma çıkma.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ama siz onu zorla Fenerbahçeli yaptırmıştınız değil mi Elçin? Elçin sonradan kendi isteğiyle Galatasaraylı oldu. Ben ona hiçbir şekilde baskı yapmadım.
Ben tekim kızı.
İstemiyordum ama istedi.
İstemiyorum. <laughs> İşte Elçin <laughs> istemiş. Kendi istedi.
Annesi zorlayın.
Hayır ben zorlamadım. Siz zorlamıştınız onu.
Hayır, aslında annem bu evde tek Galatasaraylı olduğu için öyle
Bilmiyorum.
Gördün mü?
oldu.
Zorlamış mıyım? Zorlamadım. O sadece bana acıdığı <laughs> için tek kalmayayım diye Galatasaraylı olmuş canım kızım ya.
<laughs> Acımış sana.
Annem benim ya. Saçları da çok güzel oldu Roblox'un saçları.
Kalbinden öperim seni kalbinden.
Az önce izin vermiyordun kalbinden kalbinden. <laughs> Açamadın, ne oldu?
Tıkım tıkım tıkım.
Kutuma kutu.
Kutuma kutu.
<laughs>
Baba bitiriyor, ona artı puan veririm he. Siz daha çok yavaş ilerliyorsunuz.
Hayır.
Değil mi?
Hem muhabbet hem sohbet.
Evet.
Ya Elçin ya. Harika gidiyorsun Elçin ya.
Oo, senin renk kombinasyonun güzel olmuş.
Bakayım.
Ama üstünden çok gidip gelme.
Elçin. Elçin bana bak. Elçin bana bak. Nasıl gidiyor? Mutlu musun? He? Mutlu musun <laughs> gerçekten?
Hilebaz mutlu.
Sen mutlu musun Nahit?
Mutluyum, bitirdim.
<laughs> Nahit ilk önce bitirdi ya. Artı puan mı versem sana ya? Koca kontenjanından, <laughs> eş kontenjanından.
Kaç puan? <laughs> Hadi benimki bitmemiş. Ben buna ekstradan bir balta mı yapsam?
Balta mı yapacaksın yani?
Evet, bu karakterin baltası var mı?
Var.
Hayır.
Kılıcı var.
Kılıç mı?
Sen balta da yap. Bir şey olmaz. Balta yapabilirsin.
Bir eline kılıç, bir eline balta.
Yok, bir eline, sadece bir eline yeter. Canım, sen abartma. Sen boyana bakar mısın? Bak ablam bitiriyor yani. Sen geride kaldın biraz.
Evet. Neyse.
Eco.
Bir kılıç ya da balta.
Eco'mun rengine bak ya. Ne kadar güzel. Ama kalın ucuyla boya Ecren. Bak çok üst üste boyuyorsun. Boyamı bitirme Ecren.
Evet.
Boyamı bitirme. Üst üste boyama Ecren.
Diğerlerini bitirdi.
Üst üste boyama, evet.
<laughs> Aman bu kaçıncı boya ya?
Ben buna bir balta çizeyim.
Bu kaçıncı boya? Kırtasiye sponsor arıyoruz <laughs> arkadaşlar. Yetişemiyoruz boyalara. Aa, ne yapıyorsun?
Annem öğle arası çıkıyor işten, kendine kalemler alıyor.
Evet. Çok seviyorum kalem. <laughs> Çünkü ben bir öğretmenim. <laughs> Ben kırtasiye malzemelerini çok seviyorum.
Görsel sanatlarına girdin diye böyle resim çizmeye alışmışsın.
Evet. Ne var bunda? Sen kendi resmine bakar mısın? Geç bitireceğim. Bak Elçin bitiriyor. Hep gaza getiriyorum ama çok yavaş ilerliyorsunuz. <laughs> Babam bitirdi bile.
Yine balta bile.
Baltası da ne güzel oldu.
<laughs>
Çok güzel çizdin Nahit.
Tıkım tıkım tıkım.
Tıkma kutu hadi hadi hadi. <laughs> Bak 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 çok güzel oldu ya.
Çok güzel oldu maşallah.
Bence gri çıksaydı burayı boyardı.
Tıkım tıkım tıkım.
Griyle boyardı değil mi?
Senin gri'inle etrafını boyayabilirim. Ödünç verebilirsin.
Bence verme Elçin. Haksızlık olur dedi baban çünkü.
Aa.
<laughs> Kendi söylediğini kendi yapıyor.
Hayır.
Ya hayır ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir şey almadım, kendi boyuyorum ya.
He, tamam.
Ne kadar hile bastın, ne kadar cızcılık yapıyorsun.
Benim grilerimi alamaz.
Burada bir siyah vardı, siyah aldım.
Ya ya.
Ama şeyin etrafını boyuyorum.
Hileci.
He tamam. Etraftan gel. Elçin sen sus bence, hiç konuşma.
Sensin.
<laughs> İki tane boyanı değiştirdik biz senin ya. Hadi Elçin bitirir misin?
Grimi alamaz.
Benim çok az kaldım.
Bakayım. Ecren, ben senin renk uyumlarını çok beğendim. Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Güzel renkler seçtin. Baban da çok canlı <laughs> renkler seçti.
Baltam nasıl oldu arkadaşlar?
Vallahi çok hoş oldu ya. Çok iyi. Çok iyi oldu. Yüzünü boyamayacak mısın?
Hayır.
Neden?
Yüzünü hangi renk?
Şey mi acaba?
Bence boyası.
Holiganlar gibi sarı kırmızı şey mi yapsam?
Oo.
Oo.
Yapma. Yapacaksın mı? <laughs>
Yapacağım. Bu önceki hali.
Evet.
Yüzünü sarı lacivert yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar arkasına bakın.
Gerçekten mi?
Arkadaşlar arkasına bakın. Arkasına bakın.
Arkasına da aynı çıkmış.
Şimdi arkasına.
<laughs> Tamam tamam, hadi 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 hadi.
<laughs> Çizdim.
Çok yavaşsınız. Çok. Bir dahakine de benle yapalım. Nahit iki renk challenge yapalım. Senle ben
Hayır.
İki renk.
yarışalım.
Tamam.
Evet.
Hayır.
Ne hayır? Kocamla yarışmak istiyorum. Siz de jüri olacaksınız. Puanlama yapacaksınız ama siz kesin babanızı seçersiniz. Bana inatlığına, <laughs> gıcıklığına kesin babanıza puan verirsiniz.
Hayır, ben seni seçerim.
Kek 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 kek.
Hayır.
Hayır.
<laughs>
Elçin'le biz.
<laughs>
O ya.
Ben objektif olacağınızı düşünmüyorum.
Elçin objektif olur o konuda.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ecren? Ecren kesin sana verir bütün <laughs> puanlarını.
Ama ben anneme.
Bak ya, o da bana veriyor. Tamam o zaman yapalım. Bir gün de böyle yapalım.
Hayır.
O zaman arkadaşlar puan kullanır.
Kutum kutum.
Ya ne yaptın ya? Gerçekten boyadı yüzünü. Ben şaka yapmıştım.
Maça gidecek buradan bizim karakter.
<laughs> Tam bir holigan.
<laughs> Ama çok kararsız. Fenerbahçeli mi? Galatasaraylı mı?
Galatasaraylı mı? Arada Ecren Elçin gibi arabada <laughs> arada kalmış.
Ya.
Ne oldu? Çok üst üste boyarsan öyle olur. Ben sana üst üste boyama dedim.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey, bir şey, bir şey, <laughs> bir şey, bir şey, bir şey.
Yok bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Elçin ne kadar da hızlı boyuyorsun. Tebrikler.
Ben bitirdim sayılır.
Arkadaşlar Elçin'in saçını kestireceğiz sömestrden sonra. Değil mi Elçin?
Ne?
Benimkisini de kestireceklerdi.
Küt yapacağız saçlarını. Dön bakayım arkana Elçin, saçları ne kadar? Oo, çok uzamış. Artık kısaltalım diyoruz değil mi?
Evet, benimkisini de.
Evet.
Evet, Ecren'inkini de kısaltacağız. Ama Elçin'inkini çok kısaltmayacağız. Ama Elçin'inkini çok kısaltacağız.
Hayır, çok kısaltacağız. Şöyle yapacağız biraz.
Sana o öyle olmaz anneciğim. Senin saçların çok kalın. Şemsiye gibi yukarı kalkar.
Şöyle yapacağız.
<laughs>
<laughs> Şurama kadar, şurama kadar.
Tamam öyle olabilir. Bir tık omzunun altında olabilir.
Abla bak resme.
Elçininkiler ince telli olduğu için kalkmaz. Ona gider bence. Değil mi Elçin?
Evet.
Tukumu tuku.
<laughs> Nahit'e de saç ektireceğiz. <laughs>
Bitti.
Kızlardan alalım sana gelin.
Say.
Harbiden kız. Ecren. Buradan kestirelim.
<laughs>
Ya hayır.
Bitti anne. Önce babamla biz. Önce babam sonra ben.
İkinci sen bitirdin.
Bitti.
Ecren.
Bitti.
Üçüncü.
Bitti mi? Bitti mi Ecren? Bakayım. Vay çok güzel oldu.
Kollar.
Tamam. Şimdi oylama yapıyoruz arkadaşlar.
Yok onlar. Bir dakika, bir dakika.
Kollar boyanmamış kollar. Çarpı
Hayır.
Tamam daha bitmemişti babası.
çarpı çarpı çarpı.
Bekleyelim. Oylamaya geçeceğiz. Onları kaldıralım. Şöyle hepiniz kaldırın bakayım resimlerinizi tek tek kaldırın. Şimdi 10 üzerinden bir değerlendirme yapıyorum. Tamam mı? Şimdi renk uyumu olarak Ecren'e çok beğendim. Çok güzel oldu. Ve taşırmadan görüyorsunuz arkadaşlar. Taşırmadan ve çok güzel boyadı. Sadece üst üste boyadığı için böyle bir dalgalanmalar var.
Ama iyi.
Şimdi bakalım. Tamam bekleyelim. Ama ben olsam ne yapardım? Ne yapardım? Boynunda şu detay var ya, onu boyamadığın için Onu boyardım. Orası büyük ihtimalle pembe olacaktı. Buraya ait olacaktı. Çünkü boynu burası.
Ya boynu. Hayır.
He, robot olduğu için öyle mi diyorsun? Tamam. Ama orası boş kalmış. Ben boyardım diye düşünüyorum.
Hayır, tam boyun.
Oradan kırıyorum. Evet.
Hayır, kırma.
Nahit'inkini <laughs>
Arap sabunu bol bulunca <laughs> her yere
yağlarmış. Evet. Nahit eklemeler yaptı.
Evet, doğaçlama yaptım burada ya.
Ekleme yaptı. Evet, doğaçlama yaptı.
Ne istiyorsunuz?
Biraz ya renklerin çok canlı ya. Aşırı canlı ya. Böyle robot mu olur ya?
Palyançoya benzedi bir.
Böyle robot mu olur?
Neydi o Kanal 7'deki film? Army mi neydi?
Bir şey söyle.
Babür, Babür.
Babür. <laughs> Nahit saçının rengi olmadı. Saçını ben sarı boyamayı tercih ederdim. Çünkü hani saç rengine daha yakın bir saç.
Bence saçı kahverengi. Baba, anne bunun saçı kahverengi aslında.
Evet, olabilirdi. Elçin çok mızıkçılık yaptı. İki kez <laughs> renk değiştirdi.
O yüzden 6 puan.
Ve renkleri bu şekilde ama hani kıyafetini böyle yeşil ve bordo boyaması hoşuma gitti.
Çıkıcılık yaptı.
Kollarının mor olmaması gerekiyordu. Orada bir
<laughs>
Hayır, bunlar demir aslında.
hatası var Elçin'in. Evet ama orada <laughs>
Demirler gri olur. Gri buna çok yakın olduğu için.
He, tamam peki. Ben şöyle yapıyorum. 9, 8, 7 veriyorum. <laughs>
Barı!
Ama öyle Nahit.
Bana mı? Abari!
8, 9 <laughs> ve 7.
10 ver, 10, 10.
<laughs> Ha.
Sana.
Ay pardon, 9, 8 ve 7. Yani bu challenge'ımızın kazananı Ecren oldu benim
Tutacağım.
Diğerini de ben kazandım, bunu da ben kazandım.
nazarımda. <laughs> Evet, tebrik ediyorum Ecren.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu Elçin? Ha? <laughs> Elçin çok ayıp. Ay öyle şeyler yapmıyoruz. Peki yani bu şekilde güzel, bence eğlenceli oldu değil mi? Ben
Bunda da ben
Şöyle.
izlerken onu kaldır.
kazandım.
Şöyle var.
O şu an buranın değil.
<laughs>
Evet, ben izlerken çok eğlendim.
Hadi bir
Umarım siz de eğlenmişsinizdir arkadaşlar.
şöyle hep beraber tutalım bir.
Evet, bir sonraki challenge'ımızda görüşmek üzere. Lütfen ama lütfen.
Meydan okuma yapıyorum sana buradan.
<laughs> Tamam, senle yapacağız.
Bir sonraki challenge Tuğba ablanız ve ben.
Tamam, senle benim aramızda olacak. Hem de iki renk olsun, daha da zorlaştıralım.
Hayır.
Peki şöyle arkadaşlar, Nahit abiniz ve ben isterseniz boyama yapacağız.
Hayır. 4 tane ayrıca.
Yorumlarda bir bakalım değil mi? Like'lar çok gelirse yapalım inşallah. Ve evet arkadaşlar, lütfen ama lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.